Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kendim yaptığım bebek evini tanıtacağım. Bunu izlediğim kanallardan da biraz bakıp yaptım. Evet, tanıtayım. İlk size bebeğimi göstereceğim. Şöyle ismini Hatice yaptım. Burada iki renklerle Hatice yazıyor. Yeşil ve kırmızı renkleriyle. Burada güneşimiz, bulutumuz var. Evimiz. Sonra burada bir yuvarlak penceremiz. Burada da kare penceremizin önünde saksılar var. Çiçeklerimiz var. Burada kapımız, burada çiçeklerimiz var. Hadi başlayalım. Ben bu kitap için çok uğraştım arkadaşlar. Yani çok uğraştım gerçekten. Evet. Bu iki sayfamızda yatak odası ve salonumuz var. Ee, oynamaya başlayalım. Ben bir tane daha kitap yaptım buna benzer ama onda böyle uyku bandı yapmadım. Bu, bunu da yapmak istedim. Evet, kızımızın pijaması üstünde. Onu yatağa yatırıyoruz. Ve akşam olsun. Akşam ve gündüz gibi görünmesi için böyle bir pencere yaptım. Ve kızımızın göz bandını takayım. Ben bunu nasıl yaptığımı anlatayım. Ben bunu kağıttan yaptım. Renkli kağıtlardan. Evet, sabah olunca şuradan şöyle sabah olunca kızımız kalkıyor. Banyoya gidiyoruz. Banyoda iki sayfamız böyle. Çamaşır odası ve banyo var. Normal banyo. İlk tuvaletini kullanıyor. Sifonu basıyoruz. Ellerini yıkıyor. Ve duşa gireceğiz. Bunu bilgisimize kir sepetine atalım. Ve şöyle duşa girelim. Burada da tül kullandım. Buradan şampuanımızı alalım. Sıkalım. Ve kızımız duşunu alsın burada. Şöyle perdesini de kapayalım. Evet, duşunu aldıktan sonra bornozunu giyiyorum. Ve odasına gidip giyeceği elbiseye bakalım. Bu elbisesini giysin. Bu elbiseyi çok seviyorum. Size göstereyim hemen şöyle. Bunu şimdi ütüleyeceğiz. Şuradan ütümüzü alalım. Evet, ütüledik bunu. Ve kızımızın üstüne giydirelim. Bu kir sepetinden çıkmış. Şöyle koyalım. Evet. Şimdi kızımızın saçlarını e, kurutacağız. Şuradan alalım.
Ve saçlarını tarayalım. Evet. Şimdi dişlerini fırçalayacağım. Şuradan şöyle diş fırçası ve diş macunu şöyle. Evet. Ma diş fırçasına macun alıyoruz. Ve dişlerini fırçalıyoruz. Evet. Bu da bittikten sonra artık giysimizi kirli sepetine atalım. Şuradan deterjanımızı alalım, dökelim ve çalıştıralım. Evet. Evet, makinemiz de bitti. Onu da asalım. Şimdi artık e, salonumuzdan kedimizi alalım. Mutfağa gideceğiz çünkü yemeğimizi, kahvaltımızı edeceğiz. Mutfakta böyle. Bu iki sayfada da oturma yeri ve e, mutfağımız var. Burada kedimizin yeri var. Kedimiz burada mamasını yesin. Şöyle buraya oturalım. Buraya da oturabilir, buraya da oturabilir, buraya da oturabilir. Cep gibi yaptım ki oturabilsin. İsterse masasını çiçekle de süsleyebilir. Burada bir saatimiz var. Evet, biz ona bir tane mandalina yesin. Bir de ona çay yapacağım. Ben oynadığımda ben şöyle bir çay yapıyorum. Suyu ısıtıyorum, koyuyorum. Şuradan limon da alalım. Gerçekte öyle bir çay var mı bilmiyorum. Varsa vardır. Ben kendim uydurdum ama uydurmamış da olabilir. Var, var da olabilir. Bilmiyorum. Evet, sonra içine limon doğrayıp atıyorum. Ve kaynıyor. Artık koyuyorum. Bunu yıkayalım ve dolaba koyalım arkadaşlar. Evet, kahvaltısını etsin. Evet, bu da bitti. Burada bir sürü şey yapabiliriz. Buradaki etimizden de yiyebiliriz fırındaki. Veya dünden kalmaysa da mikrodalgada da ısıtabiliriz şöyle. Gördüğünüz gibi. Buraları bant kullanmadım ben buralar için. Bunu geriden fırına yerleştirelim. Bu videomu beğenirseniz size bunun yapılışını da atabilirim. Evet. Şimdi artık çalışmaya gideceğiz. Bu yüzden üstümüzü değiştirelim. Evet. Çalışmadan önce biraz size salonu anlatayım. Burada televizyon izleyebilir Hatice. Kedisiyle oynayabilir. Şuraya kedisini oturtalım geri. Veya bu benim en sevdiğim şey. Ev süpürebilir. Şöyle.
Böyle evi süpürebilir Hatice. Bu da kalksın. Böyle. Evi süpürebilir. Sondaki en sevdiğim, en sevdiğim şey ev süpürmesi. Ee, neyse artık e, iş giysilerimizi giyelim. Öğret ben büyüyünce öğretmen olmak istiyorum. Bu yüzden Hatice'ye de öğretmen sayfası hazırladım. Veya işi de böyle gitsin. Evet. Evet, işimize geldik burası. Ee, burada bir de öğrencimiz var şöyle. Tabi bunu ben yapmadım. Ee, buradan malzemelerimizi çıkaralım. Şöyle. Malzeme de yaptım okul için. Almak biraz zor. Heh, aldım. Evet şöyle. Size göstereyim. Şuradan iki tane kalem var. Evet. Ee, şimdi burada bir tane mor bir defterimiz var. Şöyle açılabiliyor. Böyle. Sayfalar. Burada bir tane hesap makinemiz var ve kalemimiz var. Diğer tarafta da aynı. Hesap makinesi ve kalem ve yine bir defter. Şöyle açayım. Gördüğünüz gibi. Hatice burada öğretebilir. Tahtaya yazı yazdım. Buraya karakterimiz otursun. Mesela dört artı sekiz defterine yazsın. Ve hesap makinesine de baksın. on iki. Öyle oynayabilir. Evet, burası da böyle arkadaşlar. Veya buraya da oturabilir Hatice. Yani bu, bu da buraya da oturabilir karakterimiz. Burada da mesela artı on artı on eşittir yirmi. Bunu da yazıp hesap makinesinden bakabilir. Evet, burası da böyle arkadaşlar. Artık Hatice yoruldu. Bir tatile gidecek. Bu yüzden hemen üstümüzü değiştirelim. Evet. Şuradan mayomuzu alalım. Çünkü havuza gideceğiz. Şu an mayomuz. Bu üstümüze giyelim. Şöyle. Evet. Ve üstünde giysin. Üst mayosu, alt mayosu ve şapkası. Bir dakika arkadaşlar.
Şapkada taksın ki başına güneş geçmesin. Bu giysiyi de yanımıza alalım. Çıktıktan sonra üstünü giyer. Sen bir kere de havuza gidelim. Evet. Havuz sayfamız da böyle. Burada Hatice güneşlenebilir. Bir tane şemsiye var. Buraya mutfaktan yemek de getirip yiyebilir burada. Artık havuza girsin. <clears throat> Burada topumuz var böyle. Bir tane plastik top. Şöyle içine girsin havuzun. Bir dakika. Şöyle topla oynayabilir. Veya buradaki karakter de gelip onunla beraber girip beraber top oynayabilirler. Böyle burası da. Şimdi bu mayomuzu çıkaralım. Şuradan mayomuzu çıkaralım. Şapkamızı da normal üstümüzü giyelim. Şimdi de tatlıcıya geldik. Tatlıcı da masaya otursun Hatice'm. Burada çok güzel bir tane pencerede tatlı var, onu yiyeceğiz. Ben buraya böyle bir tane kağıttan bir paket yaptım. Kaybetmem için, kaybetmemem için bu yaptığım tatlıları oynadıktan sonra oraya koyuyorum. Çiçek, cupcake. Çok güzel bir dondurma. Burada cupcake yiyeceğiz. Burada onun biraz daha farklısı. Şöyle. Bunu yesin, yanında buradaki milkshake'i içsin. Veya buradan bu, bu çok güzel pastayı yiyebilir. Üç katlı. Onu yiyebilir. İçecekli içer. Veya buradaki çok güzel görünen dondurmayı yiyebilir. Ve içecekli içebilir beraber. Burası da böyle arkadaşlar. Şimdi gelelim Luna Park'a. De bir, birazcık eğlenelim. Dönme dolaba binelim. Burada dönme dolabımız var. Buradan Hatice buraya binsin. Başka bir sürü karakter var. Şuradan mesela onları alayım. Evet. Evet. Şöyle burada bir tane tavşan var. Şöyle. O buraya binsin. Ayıcık var. Ayı var. O buraya binsin. Bir de kedi var. O da buraya binsin. Şimdi bir tane tilki var. Ama ona yer kalmadı. O yüzden onu geriden sayfamıza bırakalım. Evet. Bu dönebiliyor arkadaşlar. Şöyle. Bir dakika. Evet. Şöyle gördüğünüz gibi dönebiliyor. Dönebilen yaptım. Ops, Hatice çıktı. Evet. Burada döndürebilen yaptım. Çünkü sonuçta dönme dolap. Evet. Artık markete gidelim. Burası da marketimiz. Şöyle süpermarket. Süpermarket aslında değil. Şey burası böyle butik, yani giysilerin satıldığı yer. Ben burada en sevdiğim elbise bu ya. Çok güzel bence. Ben bunu deneyelim.
Çok da güzel oldu. Buradan bir tane taç alalım onun üstüne. Bak çok güzel oldu bence. Evet. Diğerlerini de deneyelim. Burada böyle bir tane var. Ve burada da bir tane spor kıyafeti var. Onunla bir de kolye çıkıyor. Ama illa kolyeyi takmak zorunda değiliz. Şöyle. Ben marketten şunu alacağım. Dediğim gibi bunu çok sevdiğim için bunu aldım. Ve sonuncu sayfamıza geçelim. Sonuncu sayfaya bu giysiyle gitmek istiyorum. Sonuncu sayfamızda orman. Burada bir tane salıncağımız var. Hatice buraya binebilir. Böyle. Burada bir elma ağacımız, çiçeklerimiz salıncağı tutuyor. Elma ağacımız var. Bulutumuz, güneşimiz. Burada çiçekler var. Çimen ve bir tane küçük göl. Ve buraya da böyle hayvanlar yaptım. Az önce dönme dolapta gördüğünüz kedi, tavşan ve ayı. Bir tane de tilki. Sırayla salıncağa binebilirler böyle. Şimdi ayı binsin, ayıcık. Ayı. Şimdi kedi binsin. Ve tavşan binsin. Şöyle ikisi birlikte de binebilir. Evet arkadaşlar. Bugünkü videom bu kadar. Videomu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.